Merhaba arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde bir tık daha farklı bir içerik yapıyorum. Ve troll maplerde oynamaya tekrar başlıyoruz. Bugün Mortis hani videonun konusu olduğu için değil, uyumlu olduğunu düşündüğüm için aldım. Sebebi ise bu harita. Şimdi bol mul alırdım işte, biliyorsunuz maskot işi falan. Karakteri de seviyorum bu aralar. Şu yirmi rütbe videosu için sardım o kadar, no, bir işe yarasın. Onu da yakında çekmeyi düşünüyorum. Kudurum, böyle kaçarım. Hızlıca koşalım. Bakalım bize kim denk geliyor. Dikkatli olmalıyız. Çok erken atlamaya gerek yok. Bu haritada daha yeniyim ama. Aslında atıcılar da fena olmaz. Edgar atıcılar. Burada böyle tutunmanı engeller. Gıcıklık yapmak istersen mükemmel olur. Ama ben oraya bilerek atlamıyorum. Belki en uca atar beni. Ama riski onu hiç atmak istemiyorum. Dur bir riske atayım. Aynen. Büyük kapışma dönüyor. Shelly'nin, Shelly'nin ultisi dolursa tüh, dolmadı. Daha iyi olurdu. Bana atlayacak. Eyvah. Herif yirmi dört. Abo acı, sen ne yaptın? Orası full kutu herhalde. Ben bir dahakine erken saldırayım ya. Herhalde ilk başta saldıramazsan sona kadar yatman gerekiyor ki Mortis olduğum için ilk başta saldırma konusunda çok sıkıntı yaşamam. Eyvah. İşte ana sıkıntı. Burada alan vuran karakter yok yok. Mortis burada hiç iyi değil. El Primo fena olmaz. Darryl iyi olmaz. Aynen aynen. Etrafı da kırıp uçabilir. El Primo en iyisi. Harrrr. İnan bana yiyorum kardeşim hasarını.
Aa, keşke dursaydım orada. Ya niye atladım ya? Puh. Çok kötü oynuyorum. Bir elimi ısındırıp geleyim ben. Elimi ısındırdığımı düşünüyorum. Bakalım bu sefer başarılı olabilecek miyim? Şov zamanı. Arkadaş ayıp oluyor böyle hareketler. Hani sana yapsak mutlu olur muydun? Tamamdır, kimse gelmemiş. Hemen yükleri topluyoruz. Şaka gibi harita ya. Keşke kupa kasabilseydik. Bu şeyin başındaki gibi. Çok güzel olurdu. Ama oyun ömrünü mükemmel uzatıyor bu haritalar. Şunun amacını hala anlamadım. Belki tam şöyle şu uçtan atlanılması gerekiyordur da yok öyle bir şey. İyi, her türlü kazandık galiba. Abi ben nasıl onu öldürdüm ya? İlginç. Toplamda on yedi mi yük varmış ortada? Demek ki orası milleti de katletmiş. Puh. Zaten gaz iki tarafta da eşit geliyorsa bile canla kazanırım. Oha, kaç kill aldım. Kill alma görevim olsaydı El Primo ile şu an bayağı iyiydim. Sıkıldım. Oha, çok kolay maç oldu ya. A F K kalıp maç aldım resmen. Vamos. Sıkıntı çıkarabilecek karakter yok gibi gözüküyor. Barley varmış bir tane. O, o biraz oluşturur. Ki o da genel zaten sen buraya güvenli bir şekilde indiysen bitti onun sonunda. Primo'nun hem hızlı doldurması hem de alan vurması sayesinde çok kolay kırabiliyorum. Easy. Oha, kaç kill aldım. Arkadaş zıpla zıpla ölmezsin. Oha. Arkadaş A F K kalıp killleri toplayayım.
Oha! Hadi lan atlayın, bir canım sıkıldı ya. Oha, bütün herkesi ben yedim. Çok ilginç. İlginç bir map'ti açıkçası. Hadi dur bir açalım şunu videoda. Savaş kutusuymuş ama bir şey olmaz. Tabii ki beklenen çıktı. İnş bu sefer bir action olur. Olmazsa videoyu biraz, bir tık daha keyiflendirmek için tabii ki şöyle Dynamike alırız. Ha, tahmin ettiğim şey yapıyorlar. Birbirlerine sıkıyorlar ki mantıklı. Bu evrede en çok birbirlerine onlar zarar verebilirler. Tüh. Ne güzel oldu Dynamike'la aynı yere atlasak. Ulti atamadım ya. Tüh, çok kötü oldu. Bir Barley alalım ya. İçimiz açılsın. Ulti doldurayım bari. Keşke dör, dördüncü şeride olsaydım, tam şuraya denk gelseydim. Dynamike daha iyi olur bu arada buraya. Ama bu hesapta henüz açamadığım için. Bayağı hasar verdik. Ama maalesef ucuyla hayatta kaldı. Yapma arkadaş. Sinirlendirdi. Neyse, özür dilerim ama biraz üzücü bir eli maalesef ki bu videoyu sonlandırmak durumunda kaldık arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kalanı, kla, kanala abone olmayı unutmayınız. Bir de klanımıza katılmayı lütfen unutmayınız. Görüşürüz.